Vura vura gider ya. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle söyleyeyim. Repo evreninde solo serimize hoş geldiniz. Solo serimizi 9. seviyeye kadar getirdik. Bölüm bölüm yapacağız canlı yayınlar eğer yapabiliyorsak. Yapabiliyorsak derken yani ilk başta 9. seviyeyi yapacağız. 9. seviyeden sonra 10. seviyede yine bir canlı yayın olacak. Yani yarım saat, bir saat sürüyor yaklaşık oyunlar. Ağırlıklı oyun geçiyor. Repo'nun her seviye arttığında daha çok zorlanması mevcut. Bizim elimizde güzel 2-3 tane silahımız var. Canavar avı yapacağız bir nevi. Canavarlarla kapışacağız bir nevi. Solo serimiz böyle. Diğer serimizden de arkadaşlarımız, ekibimizden arkadaşlar gelebilir. Haberiniz olsun. Seviye 9'a başlayalım. Fazla uzatmadan. Bana şans dileyin. Bakın. Burayı size bir özetleyeyim ilk başta. Diyor ki Crescent and Moon. Yani arkadaşlar bu tır bize ilk başta 35 sağlık verecekmiş. Bir de canavarlar diğerlerine göre daha hardmış. Haberiniz olsun. Bedestrimizi alalım. Bedestrimizi 3'e aldık. Pompalımızı lan dur. Pompalımızı 2'ye aldık. Birinci seviyemizde de tabii ki Bolt zapımızı aldık. Arkadaşlar bu silahlarımız var. Bu silahlarımızı şeyde kullanacağız. İleriki serilerde kullanacağız. Yani eğer ölürsek diğer silahlarımız biterse geleceğiz, kullanacağız. Tamam. Çok hassas ya. Bir de 1300 dolar. Değecek bir şey de değil ha. Ama işte bazen ihtiyacımız oluyor buna. Sağ mı sol mu? Aa, burada tüp var. Oo, burada bu var. Bunu kendimiz götürebiliriz. Buna gücümüz yeter.
Şimdi buraya bıraktım, tamam mı? Kaldırıyorum. İşte çok zengin olduğumda böyle oluyor. Şunu buraya getireceğiz. Bu şeyi kapatmayacağız. Gerçi kapanıyor mu? Kapanmıyor zaten. Tamam, şöyle bir getirelim, köşeye bırakalım. Tamam. Şimdi iterek yukarıya kaldıracağız bunu. Tamam. Tamam. Şuraya gidelim. Bunu da götüreceğiz. Burada bir üst kat var. Üst katı bir kontrol edelim. Gerçi orada küçük var değil mi? Şu küçük kapıda bakalım ya. Seninle oynamak istemiyorum ben. Yürü git şuradan. Emin ol senin benimle oynaman da hiç içimde değil. Biraz Q'ya tıklayalım. İstediğimizi içelim. Lan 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 lan. Nasıl satayım ben? 1, 2. Gel gel gel. Gel gel, nereye geçiyorsun lan? Gel lan.
Çocuğu. Boşuna benim mermi harcattı bana ya. Şey alalım. Geri koyalım. Boşuna mermi harcattı ibne bana ya. Arkadaşlar bu karakter bu karakter bakın. Bu. Bu şerefsiz. Şu anasını sattığımın tek gözlüsü. Bu o kadar tehlikeli değil. Ama <laughs> bu bombalıyor. Harbi bombalıyor yani. Şimdi şöyle bırakalım. Şu üstü bir kontrol edeceğiz. Oo, bu güzel. Orada güzel malzeme var. Bazen 500 dolara da ihtiyacımız oluyor. Anasını satayım. Ya oynamak istemiyorum. Yürü git ya. Burası çok güzel oldu. 12.000 dolar aldık. Orada büyük bir şey vardı. Onu da getireceğiz. Silah elimize alalım bir. Şu yukarıdaki büyük olan şeyi indirebilecek miyiz bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. Gel.
Asansörün normal olmadığını bir tek düşünen ben miyim? Ya canavarlar beni korkutmuyor. Ha burada. Gel bakalım. Bir aldım, iki aldım. Yaklaş. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Lan ananı satayım. Gitti çekti, gitti çekti, gitti çekti, öldürdü ya. Bu nasıl içinden geçti mesela o adamın?